Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk topskin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir topskin videosuna hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Bugün yine üç yüz elli dolarlık bir bakiyemiz var. Katlamaya çalışacağız. Bayağıdır buraya güzel bir kasa gelmiyor. En son zaten şu vampir kasasından açmıştık. Çok da iyi kar ettirmemişti. Şununla bir açıp videomuza girelim. Daha sonra zaten her zaman olduğu gibi açtığımız kasalardan açıp katlamayı deneyeceğiz. üç yüz elli dolarla başladık. üç yüz kırk beş dolardayız. Ee, çok fazla zarar etmedik. üç dolar kâra geçtik şu anda. Güzel. Bir kere de kâra geçtik. Şöyle atıyorum abi. otuz dolar güzel. Jackpot açılışı yapayım da bir. Belki jackpot'u da alırız. üç dolar. on dolar. Yok abi, bu kasa çok fazla kar ettirmiyor. O yüzden bırakıyorum. yirmi iki dolarlık karla bırakmış olalım. Şöyle dört tane covert açıp hepsini tek tek kontrata basacağım. Kür deneyeceğiz abi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada C S G O itemlerinizi gerçek paraya çevirmek istiyorsanız harika bir video hazırladım sizler için. Açıklamanın en üst kısmına videonun linkini koyacağım. Eğer bütün C S G O itemlerinizi satıp paraya çevirmek istiyorsanız mutlaka videomu izleyin. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? sekiz tane covert, iki tane de Doktor Ramonov açacağım. Bakın şimdi. yirmi üç dolar buradan çıktı. Bir elli dolar da şimdi çıksa iki tane Ramonov açsak tamam yeter.
Siktir lan.
Bir tane full enjektör aldık. Güzel. Kar ettirdi bu bize. Net. yüz dört dolar. Mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
Şimdi iki tane de Doktor Ramonov kasasından açacağım. Geri kalan hepsini de kontrata basacağım. Hep birlikte on tane. Evet, buradan battık maalesef. Bakıyorum cidden batmışız. Kontratlara girip şimdi bu gördüğünüz bütün itemleri tek tek yazıp deneyeceğiz. Şöyle rastgele bir şeyler çizdim. Umarım bize uğur getirir. En azından verdiğimizi çıkarmak istiyorum bak. yüz elli bir dolar çok iyi. üç yüz seksen dört dolarlık bakiyeyle devam ediyorum. Bu sefer dört tane Eva açacağım. dört tane Rezan kasasından açacağım. Geri kalan ikiliyi de yine Doktor Ramonov açacağım abi. Bakın yetmiş altı dolar buradan geldi. Süper. Rezan burada. Hemen açalım dört tane. Böyle şey değişik şeyleri denemeyi de yayınlardan öğrendim. Ha, chat'e yazıyorlar abi, diyorlar işte dört tane bundan aç, dört tane bundan aç, iki tane bundan aç, bas kontrata kesin katlayacaksın diyorlar. Oradan bana da bağımlılık yaptı. yüz üç dolarlık U S B Neo Noir çıkardık. Harika gidiyoruz şu anda. Eğer upgrade'de batmazsak on numara beş yıldız bir katlama yapmış olacağız kontrattan ama işte diyorum kontrat çok riskli. Denemenizi çok fazla önermiyorum. Bundan da kar ettik. Hem de bayağı bir kar ettik. yüz yirmi dört dolar da buradan çıktı. Şimdi bu itemleri tek tek kontrata atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz on beş dolarlık bir kontratımız var. Bakalım ne gelecek abi bak. En azından bir iki yüz elli dolar çıksın.
Bak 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 bak. Çok da zarar etmek istemiyorum. Bak çok fazla parada gözüm yok. Bıçakta gözüm yok. Şöyle basalım. iki yüz elli dolar üzeri bir şey alayım yeter. Yani çıkabilecek en kötü şey çıktı. Arkadaşlar diyelim ki Topskin'e bakiye yükleyip sizler de katlamak istiyorsunuz. Sol üstteki para ekleye tıklayıp buradaki promosyon kodu bölümüne F B B yazarak yüzde otuz beş bonus kazanabiliyorsunuz. Mesela diyelim siteye on liralık bir bakiye yatıracaksınız. Eğer F B B kodumu kullanarak yatırırsanız o on liralık bakiyeniz on üç buçuk lira olarak yansıyacak siteye. Mesela yüz lira yatırsanız yüz otuz beş lira olarak yansıyacak. bin lira yatırırsanız da bin üç yüz elli lira olarak yansıyacak. Yani bedavadan benden sizlere para gelmiş olacak. Daha sonra da bu bedava kasalardan açabileceksiniz. Şöyle açalım. sıfır dolarla başladık zaten. Bakalım bize ne kadar kar ettirecek. Kasa bayağı çöp çıktı. İkinci kasayla devam ediyorum. Yine bu da çöp çıktı. Üçüncü kasayı deneyelim bari. otuz altı sent, kırk iki sent, yirmi dört sent. Abi sıkıntı yok ya. Çöp çıksa da bedavaya açıyorsunuz zaten. beş dolar, beş dolar, beş dolar. Oha, üçü de aynı item çıktı. Şimdi bunu açalım. sıfır kırk yedi ne abi? sıfır elli. Leş amına koyayım. İlk kez bu kadar zarar ettiğimizi gördüm. üç yüz yirmi üç dolar bakiyemiz kaldı. O yüzden daha fazla kontrat yapmak istemiyorum. dört tane tek başına bir rezan açmak isterim şu anda. Eğer bundan da bir şey yapamazsak yüzlü bıçak kasası açacağım. Birkaç videodur ondan hiç açmıyorum. Onu fark ettim. Şimdi açacağım ama. Tamam, net kar ettik bu arada. kırk dolar güzel. Yani hiç beklemediğim item kırk dolar çıktı. Bunu beklerdim kırk dolar ama tamam, point serinde muhtemelen az aşınmış falan geldi. Çünkü faktörü daha pahalıydı diye hatırlıyorum. Kalsın envanterimizde, onu upgrade yaparız. Onun dışında geliyorum yüzlü bıçak kasasından yüz tane açıyorum abi. İçimden bir ses diyor ki otuz altıda çıkacak ya da kırk sekiz. Hadi. üç, altı, dokuz, on iki, yirmi dört, otuz altıda çıkmadı. kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan. İşte bu be. Ulan doksan yedide çıktı ya. Şükür. Cidden çok korkmuştum çıkmayacak diye ama Allah şükür çıktı. Bir tane daha yüzlü açıyorum. İki tane bıçak çıkarmak istiyorum ama çok zor gerçekten ya. Vallahi eskiden biliyorsunuz üç tane bile bıçak çıkarıyorduk fakat kasanın şansını düşürdüler büyük ihtimalle. O yüzden artık bir tane çıkıyor. İkinci çok zor çıkıyor. Üçüncüyü çok uzun zamandır çıkartamadım. Artık son bir şans vereceğim. Bundan da bir tane bile bıçak çıkmazsa artık bu kasayı bırakıyorum. Çünkü bizi zarara sokmuş oluyor. Bir tane bıçak var şu anda. Fitledi. Her şey bu kasaya bağlı. Hadi. Yarısı bitti bile. Artık bir tane bıçak istiyorum bak. Bir tane.
Şimdi bıçak çıkarmıyor bu. Beni hırslandırıyor. Ben bu kasanın peşine bırakmayacağım tabii ki de. Ne zaman bıraktık ki? Zaten böyle bırakmaya bırakmaya batıyoruz beyler.
Vay canına! Ne diyor bu?
Siz siz olun. Asla benim düştüğüm hataya düşmeyin. Çıkar işte uf of işte budur be. kırk iki centlik bıçak kasasından üç tane bıçak çıkardım. Bir tane de az önce çıkarmıştım. dört tane bıçağımız var. Ayrıyetten bir tane de A K var. Bunları tek tek kontrata deneyeceğim ama hala yüz yetmiş altı dolarım olduğu için onunla kasa açmaya devam ediyorum. Uzun zamandır açmadığım bir tane Butcher kasası vardı biliyorsunuz. Bundan kırmızı skinler falan çıkıyor, kırmızı bıçaklar. Bunu açacağım biraz. Olur da bir bıçak gelirse onu da yine upgrade yaparız. Allah Allah. Bak. Bak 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 şuna bak. Ulan var ya, bu kasayı ne yaptınız siz böyle abi? Ya eskiden şu A K çıkardı sürekli. Bundan bıkardım, şimdi hiçbiri çıkmıyor. Bu ne abi? yüz yirmi dolarlık açtım, hala bir tane profitimiz yok. Hala yok. Bak bundan bıçak çıkabilir. Gerçekten bıçak çıkabilir. Çünkü uzun zamandır zarar ettiriyor. Açmaya devam ediyorum. Bir tane A K geldi. Hiç fena değil. Açmaya devam ediyorum. yirmi beş dolar.
Easy man, easy.
İşte budur be. Bıçağımızı aldık. Yeter. Bu kasanın peşini bırakıyorum. elli altı dolar bakiyemiz kaldı ama hemen bir upgrade'e başlayalım abi. yüz kırk dolar yazdım. Şunu altmış bir şansla deneyelim. Geldi. Süper. Bir de ulan tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Bir an korkar gibi oldum çünkü ucunda durdu. Bunu yüz kırk dolara deneyemeyiz. O yüzden yüz dolara deneyeceğim. elli bir şans. Hiç problem değil benim için.
İşte gidiyorum.
Problem aslında ya. O kadar da zorlamamak lazım. O yüzden buraya yüz yazıyorum. Şöyle bir deneyelim. altmış şans yine. Bu sefer geldi. Sıkıntımız yok şu an. Bir de bir bakiyeyle mi denesek acaba? Bakiyeyle deniyorum. Şunu seçip fullüyorum. yüzde elli iki nokta yedi şansla geldi. Güzel. Hoş oldu bu sefer. Şimdi şu kırk doları yüz dolara deneyeceğim. Hem de umurumda bile değil. yüzde on beş şans versin isterse. Çünkü katlayacağımızı katladık derken nasıl bu kadar çok boşluk koymuşlar lan? Bir an gelecek diye düşündüm ben. yüz doları deniyoruz. altmış altı şans. Hadi. Artık kaybetmeye oynamıyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Risk almayacağım ya. Gerçekten risk alıp bakiyeyi kaybetmek istemiyorum ben. O yüzden çıkardığım bıçakları satmayacağım. İşte budur. Bu da geldi. iki yüz dolara kadar sıkıntı yok. iki yüz üç yüz doların üstünde asla upgrade yapmamayı düşünüyorum. Şeytan tabi aklımıza girmezse. altmış sekiz nokta iki şansla bir de bu bıçağı deneyelim. Geldi. Mis gibi, kafam rahat şu anda. Bir tane daha deniyorum. Bu sefer eldiven deneyeceğim. Çünkü aynı bıçaktan almak istemiyorum. Bu da geldi. on numara beş yıldız. Aynı şekilde devam ediyorum. doksan beş dolar. Bir tane daha aynı eldivenden deneyeceğiz. Acaba bunlar arasındaki fark ne? Çok merak ettim. Bu sefer battık ama olsundu. İkisi de aynı eldiven ama birisi bir dolar daha pahalı. Acaba neden? Yani bir dolar fark ediyor mudur acaba? Şu az aşınmıştır işte. Battlescape. Lan bu da gelmedi. Şu anda sıçtığımızın kanıtıdır abi.
İşte şimdi sıçtınız.
Bir tane daha alamazsam eğer, yani şunlardan bir tanesi yanarsa zarar. altmış beş nokta beş şansa denedik. Geldi. Sıkıntı yok. Bir tane daha gelsin yeter benim için. Eğer bu da olursa bunu risk edebilirim. Şöyle bu sefer ne denesek? Karambit deneyeceğim ve gelecek. İçime doğdu çünkü. Oh tamamdır. Şu an dört yüz dolarız. üç yüz elli ile başlamıştık. Gayet iyi. Bunu buna deneyeceğim.
İşte gidiyorum.
Anın, neyse tamam, hiç sıkıntı yok. Güzel. dört yüz dolarımızı aldık biz. Artık bırakabiliriz. Sizler de böyle katladıysanız arkadaşlar lütfen siteden ayrılmayı bilin. Çünkü ne kadar çok oynarsanız o kadar kaybetme şansınız var. Bu arada biliyorsunuz bonus well diye bir çark geldi. Bu çarkı çeviriyorsunuz. Ee, size buralar, buralardan bir tanesi çıkıyor. Mesela bize ne çıktı? Free spin. Bir tane daha çevireceğiz şimdi. Al diyelim. Bir tane daha çevirelim. yüzde kırklık bonus kod çıktı. Ee, bunu kullanmak istiyorsanız on beş dolar mı ne yatırmanız gerekiyormuş henüz arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. Sitemize girdim. Yorumları da yükledim. Şimdi ilk kazanan arkadaşımızı hep birlikte göreceğiz. Ee, görmüş olduğunuz gibi Raşit Bayramoğlu ilk kazanan kişi oldu. Reşit'miş pardon. Şöyle bakalım bizi takip ediyor muymuş? Vallahi takip ediyor. İkinci kazanan arkadaşımızı da seçtim. Oo, Muhammed Kaya oldu. kırk dokuz nerenin plakasıydı ya? Kastamonu muydu acaba? Görmüş olduğunuz gibi bu kardeşimiz de takip ediyor. Galatasaraylıymış kendisi. Buradan çok selam olsun Galatasaraylılara. Onun dışında son kazanan kişi de Oğuzhan Kaplan oldu. Eğer o da P P yok demiş. Profil fotoğrafı yokmuş. Tamam, sıkıntı. Ama yirmi üç takipçim var. Elendin kanka. elli takipçinin altını elediğimi söylemiştim. Çünkü bir sürü fake hesap açıp onlarca hesapla çekilişe katılıyorlar. O yüzden hak G G oluyordu. Seni de elemek zorunda kaldım bu yüzden. Son kazanan arkadaşı da seçtim. Mehmet Kaan kırk iki oldu. Bu arkadaşlar bana Instagram veya Discord'dan ulaşarak kazandığı kodları teslim alabilir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.